Samimi olarak söyleyeyim, bu bahçeyi ben bayağı uğraştım büyütmek için.
Evet.
Ama rekor gelişim nasıl ben öğrendim, bu bahçeyi ondan sonra büyüttüm.
Hı.
Benim 3 tane de bahçem var.
Evet.
Samsun'un yarısı da beni isimce tanır. İsmim İdris Kuruoğlu'dur, abartılı söylemiyorum.
Aa, çok güzel. Evet.
Gidip de gelip bakabilirler benim bahçelerime.
Evet.
Hepsine hep rekor gelişim olduktan sonra büyüttük.
Evet.
Bizim yöremizde, Kavak yöresinde çoğu bunu bıraktı. Büyümüyor dedi, kesti. Ama benim bahçeleri gördüler.
Evet.
Yeniden ben onlara da tasfiye ediyorum. Siz gelmeden önce de tasfiye ediyorum.
Evet. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Onlar da çoğu uyguladı. Herkes de başarılı oluyor.
Evet. Bugün 26 Temmuz 2020 ve Samsun Atakum'dayız. Ve rekor gübre ürünlerinin kullanıldığı bir ceviz bahçesindeyiz. Hem tabandan rekor gelişim hem yapraktan rekor gübre yaprak gübresinin kullanıldığı ceviz bahçesindeyiz. Efendim kendinizi tanıtır mısınız? Burası neresi efendim tam olarak?
Burası Atakum ilçesine bağlı Çakıllar Mahallesi.
Ekrana bakarak efendim.
İsmim İdris Kuruoğlu. Burada bir ceviz bahçesi kuralımdı.
Evet.
2015 yılında ektik.
Bu 5. yaprağını açıyor.
5. yaprağını açıyor. 5 yaşına girdi.
Aralarında 4 de var, küçükler de var.
Tabii küçükler de var. Karışık bir bahçe. O tutmayanlar Chandler ceviz bahçesi.
Chandler ceviz bahçesi.
Araları tutmayanları ekleyerek devam ediyoruz. Şu anda ama en büyükleri 5 yaşında.
Evet. Evet.
Rekor gelişimi de 2016 yılından ağrım kullanıyoruz tabandan.
Evet.
Ama bu sene de sıvı yapraktan atmaya başladık.
Yaprak gübresini. Memnun musunuz?
Tabii memnunuz. Çok çok memnunuz yani.
Ne kadar memnunsunuz? Hemen kısaca ne yapıyor ürünlerimiz?
%100
Hemen hızlıca söyle, sonra ağaçları gezelim.
yaprak yanıklığını gideriyor. Sürümü canlandırıyor. Yapraklar yine öyle keza çok canlı duruyor. Döllenmeyi de daha hızlı dökülme önlüyor.
Dökülme yönlü.
Dökülme önlüyor yani.
Yapraklar peki şu an hangi ayın yaprakları gibi?
Haziran ayının yaprakları görüyorsunuz ya. Bunu anlatmaya da gerek yok.
Biz şu an Ağustos'a girmek üzereyiz.
Ağustos'a girmeyi 26 Temmuz'dayız.
26 Temmuz'tayız yani. Evet.
Yani burada aşağı yukarı her bütün ürünlerin toplandığı, yaprakların solduğu dönem ama bu Haziran ayı gibi canlı.
Peki yapraklar için herhangi bir pas ilacı falan kullandınız mı?
Hayır, hiçbir şey kullanma.
Antraknoz hiçbir şey kullanmadım.
Hiçbir şey kullanmadım yani.
Yaprak tertemiz kalıyor.
Tertemiz. Sürgünlere de bakabilirsiniz, yapraklara da bakabilirsiniz. Her şeyi. Ama tabana da rekor gelişim attık.
Evet.
Yapraktan da sıvı gübre toprağı nebatisini düzeltiyor.
Tabandaki ürünümüz ne yapıyor? Evet.
Gevşetiyor, hasırlıyor yani bizim tabirle.
Ki sizin burasında sorun var.
Evet, tabanda.
Burası taban suyu sorunu olan bir bölge.
Sorunu olan bir yer.
Bunu da çok iyi, bu çok önemli ve ciddi bir sorundur.
Aynen.
Drenajımızı her ne kadar yapsak da nihayetinde ister istemez su yakından çıktığı için ister istemez.
Evet, taban suyu oluşuyor. Ama şu anda çok şükür bu sene onu da atlatmış gibi gözüküyor biz inşallah.
Evet. Evet. Gelelim buyurun efendim. Şu ağaçlarımızı gösterelim efendim.
Daha işte.
Şimdi siz bunu uygularken tutum bitti. Yani dölleme bitti.
Evet.
Son dakikada yakaladınız yani.
Son dakikada yakaladık. Çünkü sıvı gübreyi çok bilmiyordum ben.
Evet, yeni çıkarttık zaten.
YouTube'dan ha, evet.
2020'de çıkarttık. Evet.
YouTube'dan yakaladım. En sona ben dedim ki bu sıvı gübreden de atayım. Bu döllenmeden 15 gün
Evet. Sonra.
sonra 15 gün arayla atıyorum.
Evet, atıyorsunuz ha. Gelelim efendim böyle. Şu ağaçlarımız, işte gelecek sene hazırlığımız nasıl olmuş? Şu bahsettiğimiz yeşillik nedir? Şu an Biz 26 Temmuz'tayız yani. Şu yaprakları bir gösterelim yani.
Bunlar Haziran ayı gibi işte yeni açmış bir yapraklı canlılığı var. Her hale devam ediyor yani.
Canlılığı var.
Sürgünler de una keza. İnşallah bir dahaki sene bunların döllemesi daha fazla olacak.
Tabii zaten
Bunlar zaten biz bu bahçemizi ilk defa döllenmeye yatırdık.
evet. İlk defa dölleme yatırdınız.
Evet.
Şimdi efendim zaten şöyle, bu sene bu ağaçlar zaten böyle güzel olmadan gelecek sene yatırsanız da o cevizler dökülür. Kenara düşer. Ondan sonra verim olmaz. İstediğimiz büyümeyi alamayız haliyle. Dolayısıyla gelecek sene hazırlığı için zaten şu andan da olsa cevizlerinize lütfen uygulayın. Rekor gübre, yaprak gübresini ben videonun sonunda ürünlerimizi ne zaman kullanmanız gerekiyor zaten anlatacağım. Şimdi bir bahçemizi gezelim. Buyurun gelin. Şu bahçenin ışıltısını bir alalım şuradan. Kamera şu gölgeye gelsin mi? Birazdan sıcak bayağı çünkü. Samsun'umuz sıcak. Gelelim böyle. Kamera evet, gölgede böyle. Efendim şu görüntü nasıl?
Ya bence harika yani. Bundan iyisini bulmak mümkün değil.
Evet, yeşilliği güzel.
İnan ki değil yani.
Burada bir amcamız var. Bir amcamıza da soralım. İsterseniz gelin böyle. Siz de bahçeye burada yaşıyorsunuz az çok. Efendim kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim,
Adınız efendim?
adımız Mehmet Demir.
Mehmet amcacığım. Nasıl, bahçede değişim var mı? Bahçeyi beğeniyor musunuz?
Evet, beğeneyim.
Güzel mi?
Beğenim güzel.
Işıl ışıl diyorsun.
Güzel, güzel.
Değişim sürekli devam ediyor.
Güzel, evet.
Evet, çok güzel.
Güzel.
Gelelim abi, şu ağaçlarımızı gösterelim. Bu arada tabii ki doğru düzgün bir danışmanla çalışmanız önemli.
Tabii çalışıyoruz.
Çünkü üreticilerimiz bitki besleme nasıl olur tam olarak bilmeyebilir. Ama bugün çalışmış olduğunuz ziraat mühendisi kardeşimiz de danışmanlığını yapıyor bahçenizin. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz haliyle. Çünkü önemli, bakım önemli, doğru işçiliği yapmak önemli ama bir taraftan da uzman gözüyle de bakmak önemli yani. Onun için tavsiye ediyorum haliyle. Buyurun gelin.
Şimdi bizim danışmanımız da bu rekor gelişimi bize önerdi.
Evet.
Onu da hakkını yemeyelim yani.
Önerdi.
Şimdi Allah için öyle dedi yani.
Evet. Yok yok, doğrudur. Yani ben çünkü şundan dolayı söylüyorum.
Ha, önerdi.
Tabii herkes için diyemem ama en azından sizlere bir bahçede verim gösterebiliyorsa, kendi baktığı bahçelerde bir başarı sağlamışsa, evet o danışmanlarımızın bir başarısı var demektir.
Tabii.
Yoksa size gösterebileceği düzgün bir bahçesi yok. Size gösterebileceği bir sonuç yok. Ama danışman olmaz. Yani kesinlikle okuma ama doğru düzgün sonuç gösterebiliyorlarsa, bak bu bahçeye ben bakıyorum diyebiliyorsa ister istemez haliyle güvenebilirsiniz bana göre. Çünkü önemli olan sonuç yani. Evet. Sonuçta ağacın güzelliği, sağlığı ve ceviz vermesi. Evet. Gelelim böyle. Ağaçlarımız karışık yani. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında hepsi var haliyle böyle.
Evet, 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 evet.
Şöyle bahçemizi görüyorsunuz. Bahçe güzel çekelim şöyle düzgünce.
Ha işte. Şu ağaç mesela 4 yaşında, şu net 4 yaşında.
Kamera gelsin be.
Evet. 4 yaşında mı?
Evet. Bu 4 yaşında.
Evet.
Şundan ufak bu.
Bundan ufak.
Evet.
4 yaşında ağacımız yani. Şu cevizleri bir gösterelim. Cevizleri bir gösterelim. Bakın. Daha yeni yatıyor. Şimdi 4 yaşında ağacımız haliyle. Şimdi burada yaprak gübremizi, kamera gelsin böyle. İster istemez
Şu ceviz olanına gidelim. Bu da 4 yaşında istersen.
tabii ceviz yaprak gübresi tohum tutturucu, döl tutturucu olduğu için tam anlamıyla cevizlerde ne zaman kullanılması lazımdı? Tam dölleme organları çıktı çıktı, püsküller gözüktü gözükecek. Tam o dönemde verilmesi gerekiyordu. Oradan başlaması gerekiyordu. Dolayısıyla işte bundan dolayı tam o dönemde verirseydi eğer çok daha tutum noktasında
O bizim hatamız çünkü onu biz yakalayamadık.
hata değil efendim. Yani onu hata olarak görmeyin.
O bizi
Olayı anladınız zaten. Bir kere tutulanı da döktürtmüyor yere. Bir tane bile döktürtmüyor.
döktürtmüyor.
Ha, döktürtmüyor.
Döktürtmüyor.
Ceviz dökülmesi konusu yere dökülme.
Evet.
Hem tutum döneminde hem şu dönemlerde.
Evet.
Yavaş yavaş buyurun gelin. Evet, ağaçlarımız böyle.
Şu cevizleri de çekebilirim ondan.
Bunlar 4 yaşında.
Evet, evet, evet.
Gelelim böyle. Nasıl iç doluluğu falan nasıl?
Süper.
Büyüklük nasıl cevizlerde?
İnşallah bundan <laughs> büyüğü de bilemiyorum yani. Olması da mümkün değil ama evet.
Gelelim kamera. Büyür, daha büyüyecek yani. Daha şu an büyüyecek halde.
Daha büyüyecek. Daha 2 ay daha büyüyecek bizce.
Gördüğünüz gibi yapraklarımızda bir güneş yanıklığı emaresi yok haliyle. Devam edelim. Sürgünlerimizi zaten hiç göstermeye gerek yok, anlatmaya gerek yok.
Pırıl pırıl. Anlatmaya
Gelelim böyle. Gelecek sene hazırlığını yapıyor gördüğümüz. Sürgünlerimiz gayet başarılı. Sonucumuzu alıyor. Gelelim böyle. Kamera gelsin böyle. Bak gelecek sene hazırlığımızı ne kadar iyi yaptığını, gelecek sene doğurganlığının çok iyi olacağı belli. Şimdi cevizdeki en büyük sorun tabii ki nedir? Öncelikle döl tutumu. Döl tutumu konusunda cevizlerimizin şu anda birçok kişi ceviz bahçesini satıyor efendim. Niye satıyor? Kamera gelsin, güneşte kalmasın şöyle, sıkıntı yaratıyor. Şimdi en büyük sorunu şu efendim. Ceviz tutmadığı için satıyorlar. Ceviz yok. Dolayısıyla rekor gübre, yaprak gübresi tutum konusunda etkili bir üründür. Ama hangi şart altında? Bakımlı bahçe.
bakımı var.
Bahçenizin sürgünü de güzel olacak. Bahçenize bakacaksınız. Gübresini vereceksiniz. Taban gübresini vereceksiniz. Yani besleme, bir kere bu konuda onları uygulayacağız haliyle.
Evet.
Bugün doğru şekilde, doğru zamanda toprak ihtiyacına göre. Ama maalesef tutum konusunda başarılı olunamıyor. Daha sonra tutturdu, dökülüyor, o da başarılı olmuyor.
Bu da başarılı.
Ondan sonra yaprak hastalığı konusu. Yani bugün şu an gidin etrafta. Bugün kaç tane ceviz bahçesinde şu rengi bulabilirsiniz yani. Var mı buralarda ceviz?
Sayılı. Samsun'da yok. Buna iddia ediyorum yok.
Samsun'da yok mu? <laughs> Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bir tane varsa Bafra'da bir arkadaşım var orada.
Bizim şu anki fındık ocaklarımız var ya, bahçelerimiz şu anda Samsun'da.
Bundan daha yeşil biliyor musunuz yani hala? Bakın fındık hasatına 10 gün kaldı. Hala daha yemyeşil yani.
Daha dinç değil mi?
Ki siz fındık ocaklarına verdiniz şurada ufak tefek.
Evet, evet.
Yeni fidanlara.
Evet.
Ne yapıyor orada?
Gençleştiriyor, parlaklık veriyor, sürgünlüğü fazlıyor, yeşilliği kaybolmadı.
Yeşillik sağlıyor mu? Evet.
Vermediklerim belli, ben deniyorum zaten.
Tabii ki.
Bazılarına veriyorum, bazılarına veriyorum. Bakın aradaki farkı görüyorum.
Hemen pasta kalıyor. Yanıklık oluşuyor.
Tabii yanıklık oluşuyor, kavruluyor.
Yanıklık oluşuyor. Güneş yanıklığı oluşuyor. Kavruluyor.
Kavruluyor.
Kavrulduğu zaman ne olacak efendim?
Kuruyacak, büyümeyecek.
Örnek vereyim, gelelim böyle. Şimdi bakın. Burada şimdi gördüğümüz gibi ceviz bu şekilde. Ondan sonra gördüğümüz gibi daha dedi ki ilk kez verime yatırıldığı için bir de geç uygulandı yaprak gübremiz tutum anlamında özellikle şöyle ağacımı gösteriyoruz. Ondan sonra evet yani gayet başarılı.
Öyle ya.
Şimdi bu yapraklar şu an bozulsaydı eğer hem meyvelerin içinin tam dolması konusunda hem de gelecek sene hazırlığını yapamazdı.
Ha.
Ama şu anki şu renk gördüğümüz gibi üzerinde yeteri kadar da ceviz olduğu halde bitkide bozulma söz konusu değil haliyle. Onun için daha 2 ay, 1,5-2 ay.
Vallahi bu rekor gelişimi çıkaranda Allah razı olsun. Bunu açık ve net söyleyeyim.
Evet.
Beni uğraşmadan kurtardı.
Öyle mi diyorsunuz?
İnan ki öyle yani. Artık bana bıkkınlık gelmişti yani. <laughs> Bahçeyi az böyle bırakıp gideyim hani kahrediyorum hani öyle. Bir şey alamadığın zaman, yaptığını göremediğin zaman insanlara sıkıntı oluyor. Ben de o bıkkınlık gelmeye başlamıştı ama Allah'a çok şunu açtık, şimdi heves ediyoruz yani.
Evet. Evet.
Bir anda bahçeye bakalım diye.
Şimdi sizin gibi üreticilerimiz böyle söylediği zaman şu oluyor efendim İdris Beyciğim. İnsanlar diyor ki sadece rekor gelişme böyle oldu. Hayır. Tabii ki diğer bahsettik yani diğer gübreler veriyorsunuz.
Yok tabii onları atıyoruz.
O konuda onu söyleyeyim haliyle. Bundan dolayı da ürünlerimiz tek başına kullanılmaz. Ürünlerimizi beraberinde diğer tabandan, yapraktan ben ceviz için bizim rekor gübre yaprak gübresini atarken içine sadece işte kurt ilacıdır, örümcek ilacıdır, şudur, budur, mantardır, milyodur.
Azotunu vereceğiz.
Onları katabilirsiniz eğer katıyorsanız eğer. Katmıyorsanız zaten tek atın.
Hep ayrı atıyoruz biz.
İçine lütfen bir yaprak gübresi, bir amino asittir, bir efendim işte dezenfektandır vesaire katmayın.
Öyle hangi ilacı olsa ayrı atıyoruz.
Lütfen. Ancak atmak zorunda kaldığınız ilaçlarınızı o da bir karışım yapın, bir sorun yaratmıyorsa yapın. Tavsiyemiz çünkü rekor gübre, yaprak gübresi bu ağaçlar için çok temel bir konu olduğunu gördünüz yani.
Evet.
Bu yeşilliği başka türlü sağlama şansınız var mı?
Mümkün değildi.
Bildiğiniz başka bir şey var mı?
Yok.
Danışmanlarınızın bildiği başka bir şey var mı?
Yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Yok, yok.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok. Yok.
Dolayısıyla <laughs> gelelim buyurun ha.
Yok. Yok. İnan ki yok ya.
Evet, gelelim böyle. Bugün şu yeşilliği gösterelim ha. Ağaçlarımızdaki görüyorsunuz. Bakın yeşillik çok fazla saklıyor. Gelelim cevizlerimizi gösterelim şöyle. Uzaktan alsa daha yeşil çünkü aşırı yeşil olduğu için yani dalda gözükmüyor ama hani maalesef fındıklarda da böyle. Fındık videoları çekiyoruz. Dal yemyeşil. Bak 26 Temmuz'tayız yani. Hasat olacak 3 gün 5 gün sonra.
Evet.
Fındık gözükmüyor üzerindeki fındık yani. Yeşillikten dolayı.
Hocam baksana şuna ya. Fındık hakikaten gözükmüyor. Yaprakların güzelliğinden gözükmüyor.
<laughs> Koca ceviz gözükmüyor.
Evet, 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 evet.
Şey nasıl gözüksün yani.
Evet, fındık nasıl gözüküyor?
Evet gelelim böyle. Gelelim de ağaçlarımızı gezelim. Öncelikle Allah tadı versin. Öncelikle başarılarınızın devamını diliyorum ben.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.
Ondan sonra bu konuda Evet. Geliyoruz böyle. Kamera gelsin böyle bir. Bakın yemyeşil, daha aşırı ceviz var burada şu anda. Ama sürgünlerimiz de devam edecek. Daha yıl devam ediyor. Gördüğümüz gibi. Bakın şurada, burada, burada, burada. Şimdi tabii dedik ya tutum daha iyi olabilirdi. Beslemeyi de bundan sonraki bir de size şunu söyleyeceğim ben. Ağustos ayından itibaren işte şurada 3-5 gün sonra topraktan uyguladığımız sıvı toprak gübresine çıkartacağız.
İnşallah.
Rekor marka.
İnşallah.
Dolayısıyla bu noktada bu da daha bir sürgünleri, filizleri kalınlaştırmaya yarar. Ondan sonra iç doluluğunu artırmaya yarar ve tane büyütmeyi sağlar haliyle. Aynı şekilde de bu önemli. Ben şöyle söyleyeyim. Bir bahçeye bir daha bakalım şöyle. Ondan sonra kamera. Şimdi şöyle ki bir daha bakalım. Gelin buyurun. Bütün ağaçlarımız güzel. Gördüğümüz gibi cevizlerimiz burada bu şekilde. Ağaç gelsin, güzelce çeksin. Bakın yeşillikten gözükmüyor bakın. Görüyor musunuz? Bakın şöyle. Her tarafta cevizimiz var. Döktürtmemiş. Gördüğümüz gibi cevizlerimiz. Peki bir tane kopartırken bakın zor kopartıyor. Bakar mısınız şöyle bir? Bir kamera gelsin şöyle.
Koparmaya kıyamam ki ya.
Ya hem bir kırsak ya şöyle.
Öyle mi? Zor kopuyor.
Nasıl çıt sesini duyuyorsunuz.
Evet.
Zor kopuyor. Yani yere bakalım dökülme var mı?
Yok.
Gördüğümüz gibi sıkıntı yok.
Yok. Hiç yok.
Şimdi gelelim şöyle. Bir kırma şansımız herhalde bunu yok yani. Maşallah öyle zor kırarsınız ama. Bakın ağaçlarımızı çok güzel bakıyorsunuz. Heh. İdris abi çok içi de dolumuz güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Gördüğümüz gibi gayet başarılı. Şimdi elimizde boya etmeyelim o zaman. <laughs> Şimdi ben size rekor gübre ürünlerimiz nasıl ne zaman kullanılıyor onu ben zaten siz biliyorsunuz.
Evet.
Herkese de daha iyi anlatıyorsunuz zaten ama biz anlatalım o zaman. Şimdi rekor gelişim ürünlerimizi eğer sulama yapıyorsanız zaten yılın her günü kullanabilirsiniz. Taban ürünümüzü özellikle rekor gelişimi. Bugün şu ağacımızın şuradan başlayacaksınız serpmeye. Ağacın uzandığı iz düşüm diyelim, dal iz düşümü. Bakın taç iz düşümü değil. Dal burada bitiyor. Buraya kadar komple 360 derece her tarafına serpiyorsunuz. Ve eğer yaz saatlerinde atıyorsanız çapalayın ama Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında atıyorsanız zaten bölge itibariyle yağmur yağdığı için bir çapaya gerek yok. Kendi kendine karışır o. Ama daha sonra atıyorsanız eğer atın, çapalayın ve sulayın. Suyla çalışır. Sulamazsanız yakmaz, uçmaz ama ne zaman sularsanız devreye o zaman girer. Rekor gübre yaprak gübresini ceviz ağaçları için bakın bu diğer ağaçlarda değişiyor. Yani özellikle tomurcuğundan meyve veren ağaçlarda başka. Burada tomurcuğundan meyve vermiyor. Bu başka şekilde bir dölleme sistemi olan bir ağaç. Dolayısıyla bugün ağaçlarımızda, ceviz ağaçlarımızda döllenme süreci, döllenme organları gözükmeye başladığı andan itibaren uyguluyoruz birinci uygulamayı.
Ve lütfen az önce de size söyledim ben. Şu kapak, bir kapak, iki kapak projesinde bence vazgeçin. Her üreticimizin kullandığı ilaç gübreleri firmaların vermiş olduğu yani kullanım oranlarına göre lütfen bir ölçeğiniz olsun. Yani bir 200 cc'lik, bir 300 cc'lik bir kabınız olsun.
Anladım hocam.
Ona göre lütfen hangi oranlarda söyleniyorsa ona göre ölçün, ona göre koyun. Bir gramajınız olsun. Yani bir kapak mı, iki kapak mı, kapak değişir yarın. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Yani broşürlerimizdeki yazan kullanım değerlerine göre uygulayın. Biz örnek vereyim, ceviz ağaçlarımızda kullanım oranları şudur her daim. Yani 10 litre suya 25 cc oranında verebilirsiniz. Ne eksik ne fazla uygundur. Ama tabii ki özellikle ilaçlama kültürü olmayan bölgelerde mesela şu ağacı kimisi 250 gram suyla ilaçlamaya çalışıyor ya da gübrelemeye çalışıyor yapraktan.
Vurup ki.
Halbuki bugün 250 gram mesela şu ağaç yetersiz.
Tabii yeter.
Yetersiz. Bugün dolayısıyla doğru miktarda lütfen biz rekor gübre yaprak gübresini şıpır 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 damlamasın ama ağacın hem bedenine değsin her seferinde hem de bütün dallarına, yapraklarına değsin haliyle.
Biraz da bol.
Kesinlikle bu şekilde tavsiye ediyoruz haliyle. Atım şekli bu şekilde olsun ve birinci atımı söyledik size. Birinci atımı döllenme başlangıcında. İkinci atımı eğer hava o dönemlerde sıkıntılı geçiyorsa, eğer aşırı taneleri dökücü şekilde devam ediyorsa, döllenme bitmeden hala çiçekteyken ikinci uygulamayı az önce söylediğim oranlarda 10 litre suya 25 cc oranında lütfen uygulayın.
Ya.
Çünkü döllenmeyi bir taraftan dökülmesin. Aşırı yağışlar onu... Yani üçüncü uygulamayı döllenme olduktan sonra ya da ikinci uygulama diye. Çünkü duruma göre bazen döllenme erken bitebiliyor. O yüzden de ikinci ya da üçüncü uygulamayı işte fındık tanesi gibi oldu. İş kurdu döneminde atıyorsunuz ilaçlar atarken. O dönemde atmanızı tavsiye ediyoruz. Arkasından da 25 gün bir ay arayla devam edebilirsiniz haliyle ve o sayede şu görmüş olduğumuz şu yeşilliği, şu tazeliği yakalayabilirsiniz. Ve bu da verim demektir haliyle. Ondan sonra onun dışında da en son yılın sonunda da yapraklar 4'te 3 kaldığında yapraklarımız 4'te 1, daha doğrusu 4'te 3'ü döküldü. 4'te 1 kaldığında atmış olduğunuz göz taşı gibi ya da bakırlı gibi ürünler yerine sonbaharda kış uygulaması adına, kış bakımı adına da son uygulama yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız süreç içerisinde yeterlidir haliyle. Bizim sizlere tavsiyemiz budur. İdris Beyciğim, başka sorunuz var mı efendim?
Yok, teşekkür ederiz. Bizi gelip ziyaret ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz size. Yani bu kadar duyarlı olacağınızı ben düşünememiştim.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Ben geçen sene de aslında aramıştım sizleri belki de.
Yok, aramadınız beni inşallah ama duyarlı olduğunuz için çok teşekkür ederim yani.
Ha.
Bizi gelip ziyaret ettiğiniz için, bilgilendirdiğiniz için.
Evet.
İnşallah sık sık gelin de biz de size hizmet edelim yani.
Geliriz. Yok yok, Allah razı olsun.
Yok yok hayır, bunlar Bilgilendirmek yani. Şimdi başka firmalar malını satıyor, ondan sonra ne aradığın var, ne sorduğu var, ne iletişime geçtiği var.
Evet. Biz gönül rahatlığıyla sizinle hiç tanışmadığımız halde çat arıyoruz ve konuşuyoruz.
Bu benim için hakikaten yani ben boş değil yani.
Evet.
Genelde kültür olarak, şey olarak böyle şeyleri çok araştırabilen bir insanım. İlk defa karşılaştığım bir firmayla karşılaşıyorum yani.
Evet. Evet.
Bunu samimiyetimle söylüyorum.
Evet. Evet.
Bütün resmi kurumlara iş yaptığım halde sizin böyle bir duyarlı olup bizi gelip yerinde ziyaret etmeniz bizi memnun etmiştir.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Biz de çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz. Sizler gibi insanlarla sık sık karşılaşmak istiyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Bize de bilgilendirin.
Evet.
Yani niye adam tarlaları hep ektiler cevizleri, uğrayan olmadı. Herkes söktü, yeniden başka bir şeyler dikti.
İşte
Bunlar baştan gelip uygulanan insanlar uyarsalardı çiftçileri bu hale gelmezdi.
evet.
Türkiye'nin hakikaten çiftçiye ihtiyacı var.
Evet.
Ben bunu bilen insanlardanım.
Evet.
Size de ayrıyetten çok teşekkür ederim ki bizleri onurlandırdınız. Geldiniz bahçemizi gördünüz.
Biz şeref duyduk efendim, eksik olmayın.
Biz de tabii mücadele ediyoruz inşallah.
Ya bakın bu kadar emek harcıyorsunuz ve insanlar işte bakın bu kadar emek harcıyorsunuz ve insanlar bugün burada maalesef dedik ya, tanınmışlık marka budur.
Tabii vakit harcıyor, paralarımızı harcıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bugün yani biz 12 yıldan beri bu sektörde faaliyet gösteren bir firmayız.
Allah razı olsun.
Rekor Gübre Anonim Şirketi. Dolayısıyla burada bugün şu an yarın sizi videoda, YouTube'da, televizyonlarda insanlar izleyecekler. Ama emin olun sizi birçok kişi arayacak yani. Birçok firma İdris Bey benim ürünüm inşallah demeyin, başınız arayacak yani.
İnşallah.
Bir dakika. <laughs> Diyecek ki arkadaş benim ürünüm daha iyi, daha iyi. Sizi bir sürü üçkağıtçı firma kandırmaya çalışacak yani. Onun için ürünlerimizin üzerindeki içerik değerleri bakın çok standart şeylerdir. Yani bu ürünlerimizin hem rekor gelişim topraktan uygulanan hem yaprak gübremizle ilgili olsun ve yeni çıkartacağımız ürünle ilgili olsun. Piyasada bu içerikle alakalı aynı benzer şu an saysanız 1000 tane ürün çıkar yani. Piyasada çıkar. Bu demek değildir ki içerik, çiftçimiz bunu bilmiyor. Bakıyor içerik aynı. Sonra bir başka ilaç bayisine gidiyor. Diyor ki ya abi diyor onun içeriğinin daha iyisi var diyor.
Tabii ilaç kimin ağzına satı.
Halbuki Allah sevgili ilaç bayileri lütfen çiftçileri kandırmayalım. Yani bugün adam diyorsa ki rekor gelişim, rekor gübre, rekor, rekor gübre, rekor gübredir yani. Aynısı diye satmaya çalışmayın. Eğer bu şekilde birilerinden alıyorsanız kandırılıyorsunuz. Onun için de sözünüzü kesiyorum. Bu önemli konu çünkü. Maalesef bunu yapıyorlar haliyle. Hatta ben bazı bayilerime de söylüyorum. Elinde bazen mal kalmıyor. Yani elinde mal kalmıyor rekor gübre.
Ne var sonra?
Bir başkasını boş geçmesin diye de vermeye çalıştığı zamanlar da oluyor. Zaten biz böyle bayilerle çalışmıyoruz. Bayilerimiz de bunu baştan bilsin haliyle. Evet.
Şimdi hocam son olarak şunu söyleyeceğim. Ben samimi olarak söyleyeyim. Bu bahçeyi ben bayağı uğraştım büyütmek için.
Evet.
Ama rekor gelişim nasıl ben öğrendim.
Hı hı.
Bu bahçeyi ondan sonra büyüttüm. Benim 3 tane de bahçem var.
Evet.
Samsun'un yarısı da beni isimce tanır. İsmim İdris Kuruoğlu'dur.
Aa, çok güzel.
Abartılı söylemiyorum.
Evet.
Gidip de gelip bakabilirler benim bahçelerime.
Evet.
Hepsine hep rekor gelişim olduktan sonra büyüttük.
Evet.
Bizim yöremizde, Kavak yöresinde çoğu bunu bıraktı. Büyümüyor dedi, kesti. Ama benim bahçeleri gördüler.
Evet.
Yeniden ben onlara da tasfiye ediyorum. Siz gelmeden önce de tasfiye ediyorum.
Evet. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Onlar da çoğu uyguladı. Herkes de başarılı oluyor.
Hı hı.
İnşallah Daha iyi olacak yani. Biz de sizin yardımlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Bizi bilgilendirin.
Bakın estağfurullah, estağfurullah.
Bizi cahil bırakmayın. Biz cahiliz. Ne kadar bilsek de cahil insanlarız.
Tekrar ben size zaten söyledim. Gelirken de her türlü konuda istişare ettik haliyle.
Evet.
Duruma göre de zaten danışmanımız, kardeşimiz de zaten konuya yakından vakıf.
Evet.
Dolayısıyla da kendisi zaten gerekli tavsiyelerde bulunuyor.
Evet.
Ben de sizlere zaten gerekli tavsiyelerde bulundum İdris Beyciğim. Önemli olan burada ağacı büyüttük, tutumumuzu da artıracağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İnşallah. Daha önce yaptığı cevize bundan sonra biz daha şey verim ekliyoruz.
Bundan sonra çünkü tabii ki doğaya katkı, yeşillik güzel ama bundan da beklediğimiz cevizlerimizi de alacağız, alırız da.
Verim alalım.
İklimimiz müsait buna.
Evet.
Aşırı bir don, aşırı bir sıkıntı olmadıktan sonra emin olun bana çok güzel sonuçlar alacağız inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah. Çok biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Tüm Samsun halkına, <laughs> Atakum halkına buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum ben.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Samsun'u seviyoruz.
Biz de seviyoruz.
Sağ olun.
<laughs>